Herkese selam arkadaşlar. Neredeyiz? Oktay Motor'da. Bugün e, en güzel günlerimizden biri. Çünkü artık Mart ayına girdik ve motorlarımız, daha doğrusu dört tekerlekli canavarlarımız gelmeye başladı. Bunları da sizlerle her noktada, her e, sosyal medyada paylaşmak istedim. Merak edilenler vardı. dört çarpı dört C F Moto'nun altı yüz yirmi beşleri. Geçen sene bunlar geldi. Belki takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Ve bununla beraber e, yakından görmek ve artık müşterimize teker teker dağıtmaya başlandı. Bugün gelen yaklaşık on iki on üç adet motorumuzdan birkaç böyle sizlerle nasıl montaj edilir, durumları nedir, birkaç teknik özellik, sonraki videolarımızda da arazide nasıl, neler yapabiliyoruz gibi e, küçük paylaşımlar gerçekleştireceğiz. Bu kırk dokuz Newton metre torka sahip olan kırk beygir gücündeki A T V'ler dört çekerlikli. E, dört çeker. Aynı zamanda direksiyon kilitli. Ve aynı zamanda e, su soğutmalı. Ön çeki demirinden tutun, arkadaki e, römork çekerine kadar her şey mevcut olan bu aletler şu anda stopları gördüğünüz gibi. Bu arada en çok stoplardan bahsediyordu. Yakınca göreceğiz. Çok mu yanıyor, tek mi yanıyor? Muhtemelen tek yanıyor diye düşünüyorum. Çoklu bir ürünler. Farları ledli, stopları ledli, fren lambaları ledli, her şey led aydınlatmadan oluşuyor. Ve arkadaşlar da şu anda hadi biraz montaj yapalım. Bu arada montaj aslında çok zor değil. Basit bir montaja sahip. Ön iki tekerleği sökmüşler. Aynaları sökmüşler. Biraz da koltuk akü derken yaklaşık bir saatlik bir vaktimizi alan ürün. Bu arada kasalardan nasıl çıkıyor arkadaşlar? Bakın. Bu hale geliyor. Bu şekilde oluyor. Ve gördüğünüz gibi çelik konsolasyonlarla kasalarda ve yurt dışından gelirken de üzerlerinde bakın çok güzel bir kaliteli bir köpük kullanmışlar. Dış hava şartlarından, güneşten, soğuktan, yağmurdan gibi ürünlerden korunaklı olarak geliyor. Bu konuda zaten Cfmoto oldukça işini biliyor. Hadi biraz da yakından montajlı olmuşlar inceleyelim. Ha, bu arada burası neresi diye soracak olursanız, yani YouTube'da Oktay Motor. Çelik jantlı, dubleks lastikli, bağımsız dört tane amortisöre sahip. Şaftlı, yani diferansiyel var motorda. Şaftlı, ön arka frenler disk. E P S yani elektrikli direksiyon. Çekiş kontrolü. El freni, dörtlü lambası, dört çekerler. Ve çok güzel, olmazsa olmaz aynı N K iki yüz ellilerdeki gibi güzel bir her şeyi dolu dolu anlatan ekran. Tabii ki çekim motorumuzun da kontrolleri, elci korumalarımız ve çok güzel bir, şu anda açık göremiyorum. Ee, arka taraflardaki sırt dayamalar da bir o kadar çok güzel. Hatta şurada bir numunesini görebiliriz.
Bakın bu da binlik efendim. Arka artçının oturacağı aynı binlikteki olduğu gibi altı yüz yirmi beşte de oldukça lüks ve konforlu. Yani hem kullanıcı hem artçı oldukça uzun, e, arazide uzun kilometreler hiç ağrımadan zevk alarak binebilirler.
Hepinize teşekkür ederim videoyu izler, izlediğiniz için. Ee, yorum yapıp beğenmeyi, bir de takip etmeyi de takip severseniz çok güzel olur. Takip edersek çok güzel olur. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.